Herkese yeniden merhabalar. Yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün videomu Samsun'dan açıyorum. Böyle görmüş olduğunuz gibi altı koli ürünüm geldi. Hepsi Afia markasından. Öncelikle şimdi bugün sizlere bu kolileri açarken göstereceğim. Ama bir kısa bilgi vermek istiyorum. Tamamen dışarıda ne yediklerine dikkat eden bir aile ve kendi fabrikalarını, kendi markalarını kuruyorlar ve içeriğine çok dikkat ederek, hiçbir şekilde jelatin kullanmayarak yüzde yüz helal, temiz Türk malı olarak fabrikalarında kendi ürünlerini üretmeye başlıyorlar. Peki neler var? A'dan Z'ye mutfağınızda, evinizde, temizlik ürünlerinde aradığınız her şey, aklınıza gelebilecek her şey Afia markasında mevcut. Bu bir reklam değil, tamamen öneri. Yaklaşık bir haftadır ürünleri deniyoruz ve bayıldık. Dedim ki kesinlikle benim mütevazi takipçilerim de bu firmayla tanışmalı. Bütün Afia ailesine teşekkür ediyorum. Sizler de ürünlere daha detaylı bakmak isterseniz ben yine aşağıya bırakacağım. Şu an heyecanımı maruz görün çünkü gerçekten ürünler çok güzel ve bir an önce de sizlerle tanıştırmak istiyorum. w w w nokta afia olsun nokta com adresinden de ürünlere ulaşabilirsiniz. Öncelikle bu güzel pasta malzemelerinden başlamak istiyorum. Dediğim gibi aile, dışarıda yediğine içtiğine dikkat eden, abdestli namazlı insanlar, bu benim için çok önemli, çok kıymetli. Çünkü artık yediğimiz içtiğimiz her şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle boykot sürecindeyiz ve bu süreci devam ettirmemiz gerekiyor. Gazze'deki kardeşlerimiz için bunu yapmamız gerekiyor. Markete gittiğimizde elimizi neye atsak maalesef ya İsrail ürünü ya da Amerika'nın ürünü, ama böyle yüzde yüz helal ve Türk malı bir firmayla tanıştığım için inanılmaz mutluyum. Haydi gelin hep beraber ürünlerimize göz gezdirelim istiyorum. Şu an elimde görmüş olduğunuz gibi krem şantileri mevcut. İçeriklerine bu arkadaki barkoddan ulaşabiliyorsunuz. Pirinç unumuz var yine aynı şekilde. İstediğiniz tatlınızı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şöyle hemen göstereyim. Yine kakaolu krem şantimiz var. Hemen önce pasta malzemeleri. Arabistan'da puding bulamadığım için bu firmayla tanıştığıma çok memnun oldum. Böyle yine Gül Afia'nın Pudingleri geldi. Şöyle kakaolu, muzlu ve vanilyalı olacak şekilde mısır nişastası kurabiyelerimize tat katacak. Böyle helvaları var. Bu vanilyalı. Şöyle göstereyim. Kakaolu, çikolatalı ve Antep fıstıklı. Nerede en sevdiğim? İşte bu en sevdiğim helvalar. Gerçekten çok güzel. Bunların yarısı Arabistan'a gidecek. Kesinlikle eşimin de deneyimlemesini istiyorum. Hemen burada ikisi bir arada ve üçü bir arada kahvelerimiz var. Artık iftarda gönül rahatlığıyla içeceğiz. Hemen şöyle göstereyim. yüzde yüz helal Türk malı balımız var. Bakın Made in Türkiye, yerli üretim. İnanın o kadar mutluyum ki gerçekten bütün Afia ailesine teşekkür ediyorum. Şöyle hemen çikolatalı sosumuz var. Arkada muhteşem tarifleriyle. Sizler de dilerseniz paketin arkasındaki tariflerden de yapabilirsiniz. Hemen burada sade pasta kremamız var. Birbirinden güzel tatlıları oğullarımla birlikte Suudi Arabistan'a döndüğümüzde yapacağız. Tabii ki de Afia da benimle birlikte gelecek. Burada pudra şekerimiz var. Hemen göstereyim. Muhakkak bu markaya bir şans verin, bağımlısı olacaksınız. Biz bir haftadır deniyoruz. Çocuklar abur cuburundan, cipsinden, petibör bisküvisinden, şimdi oralara da geleceğim. Bayram şekerlerimizi dahi Afia'dan istedim. Burada yine küçük boy ballarımız var. Bunu bilerek açmadım. Nasıl gönderildiğini sizlere göstermek için bu şekilde hepsi havalı kutularla gönderildi ve o kadar güzel geldi ki hiçbir şey olmadı İstanbul'dan buraya. Şöyle tahinlerimiz var, üzüm pekmezi var. Şöyle göstereyim, dut pekmezi var. Bunları Suudi Arabistan'a götüreceğim için yine bu şekilde aynı korunaklı paketleriyle kalmasını tercih ettim. Hemen şöyle göstereyim. Yine bu şekilde kapaklı bir balımız var. Şöyle hemen şekerlerimi de sizlere göstermek istiyorum. Bu arada çayın yanında o kadar çok bisküvi arıyoruz ki maalesef böyle temiz içerikli bulamıyoruz. Burada hemen bisküvilerimiz, gofretlerimiz, burada salepli toz içeceğimiz var. Çok kolay hazırlanabilen. Gold kahvemiz var. Dibek kahvemiz var. Şöyle cipslerimiz var. Bunlar fırınlanıyor. yüzde yüz helal Türk malı. Şöyle göstereyim. İçeriği çok temiz olduğu için çocuklarıma da gönül rahatlığıyla yedirdim. Burada yine şekerlerimiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hepsi kendi markaları. Aile çok temiz ve yediğine içtiğine dikkat eden insanlar. Burada yine petibör bisküvilerimiz var. Hem kakaolu hem de sade. Burada yine gofretlerimiz var. Bunlardan Arabistan'a muhakkak götüreceğim. Şöyle göstereyim. Burada çok güzel çubuk krakerlerimiz var. Ve Kahvaltıda olmazsa olmaz fındık kremamız ve kakaolu fındık kremamız var. Ve bunu da yine bu şekilde göndermişler. Bunu bilerek açmadım şöyle çikolatayı. Çünkü farklı markalardan biliyorsunuz artık almıyoruz. yüzde yüz Türk malı, helal olsun diye ben sizlere tanıtmak istedim. Bu şekilde geliyor. Bakın şöyle atayım. Kesinlikle hiçbir şey olmadan sapasağlam gelmiş. Hem Avrupa'dan hem de dünyanın her yerinden isteyebilirsiniz. Bu şekilde toplu olarak da isteyebilirsiniz. Hemen devam ediyorum. Başka kutumdan neler çıkacak bakalım. Daha bitmedi. Ne varmış? Kocaman bir bebe bisküvimiz var. Gönül rahatlığıyla altı aydan itibaren çocuklarımıza verebiliriz. Şöyle bakın A'dan Z'ye mutfakta ne ararsanız kabartma tozumuz, hemen bakıyorum sıcak çikolatamız ve vanilyamız. Bunlarla çok güzel pastalar yapacağız. Evet, toz, şöyle kakao tozumuz ve buğday nişastamız. Pasta malzemelerimiz, tahinlerimiz bu şekildeydi. Şimdi sizlere temizlik ürünlerini de göstereceğim. Az önce ellerimi yıkadım. Böyle sanki portakal ağacını tutmuş gibi buram buram portakal çiçeği koktu. Hemen şöyle ballarımı da yerine koyuyorum. Suudi Arabistan'a gitmek üzere kolide yerini aldılar. Ve benim Türkiye'ye geldiğim zaman olmazsa olmazım bir saray helvası. Bunu gerçekten çok seviyorum. Kayınvalidemler de çok sevdiler. O yüzden bunu onlara götüreceğim. Ve bir de pişmaniye. Bilmiyorum, ben çocukluğumdan beri pişmaniyeyi çok seviyorum. İkisi de yine Gül Afia markasında bulabileceğiniz ürünler. Hemen şöyle devam edeyim. Şöyle hemen sizlere yeni ürünleri de göstermek istiyorum arkadaşlar. Muhakkak göz atın. Buradan hem WhatsApp'tan hem de müşteri hizmetlerinden sipariş de verebilirsiniz. Çok güzel yeni ürünlerini de deneyimledik. Halit de bir yandan yiyor. Çocuklarınıza şöyle helal, içinde katkı maddesi olmayan abur cuburlardan yedirmek isterseniz, özellikle bakın burada Coco Pops seçerken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuklar kahvaltıda bunu yediler. Çok da mutlu oldular. Aynı zamanda Aynı zamanda hem Keyfim portakallı gazoz hem de Keyfim kola, bunu da mevcut. Şöyle lollipoplar da mevcut. İçeriği çok temiz olduğu için sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle hemen göstereyim. Burada sirke çeşitleri bana da göndermişler. Çok teşekkürler. Şuradaki numarayı ekran resmi alıp arayabilirsiniz. Dilediğiniz ürünlerden denemek için sipariş verip sizler de deneyimleyebilirsiniz. Tahinleri çok güzel. Ben Arabistan'a götüreceğim. Burada bir sürü kahve çeşidi var. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane şöyle büyük paket kahve çeşidi ve Bir sürü de şöyle hem üçü bir arada hem de ikisi bir arada pasta malzemeleri, bol bol pasta yapacağız artık. Bunların hepsinin kodlarını buradan arayıp ulaşabilirsiniz. Şimdi temizlik ürünlerimi de göstereyim ki her şeyi görmüş olun. Şöyle bakın, o kadar güzel kokuyordu ki bu arada. İçeriği temiz, helal, yüzde yüz Türk firması olduğu için. Evet. Sizlere de göstermek istedim. Bunların hepsini ben aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. En çok aradığımız çamaşır yumuşatıcısı. Konsantre olduğu için gönül rahatlığıyla birer kapak kullanacağım. Burada hemen şu o kadar büyük bir eksiklik ki Türkiye'de maalesef yüzde yüz Türk malı helal bulamıyoruz. Safiye Max bulaşık makinesi tableti de artık benimle. Şöyle hemen göstereyim. Bulaşık makinesi parlatıcısı da aklınıza gelebilecek her şey, bütün temizlik ürünleri burada mevcut. Hemen şöyle göstereyim. Burada da sıvı el sabunu, papatya kokulu, çok güzel. Burada hemen diş macunları var. Karanfilli ve Hindistan cevizli. Şöyle göstereyim. Burada yine tüm ağız bakımı, en sevdiğim misvak ve propolis içerikli komple diş bakımı yapan bir diş macunumuz. Şöyle minik çanta boy ıslak mendillerimiz ve büyük boy ıslak mendillerimiz. O kadar güzel kokuyor ki kokladım az önce. Şöyle hemen göstereyim. Bu şekilde büyük kutularda da yine sizler dilerseniz küçük kutularınıza doldurabilirsiniz. Ben lavabomuza koydum bile. Burada yine lavanta kokulu sıvı çamaşır deterjanımız. Yine limon kokulu sıvı bulaşık makinesi deterjanımız. Bunlar severek kullanacağım ürünler ve gönül rahatlığıyla kullanacağım ürünler. Şöyle diş fırçamız var ikili. Bir de böyle tekli var. Şöyle Safiye çocuk diş macunu doğal koruma ve temiz içeriğiyle. Burada portakal bahçesi sıvı sabunumuz var. Bunu da çok beğendim. Şöyle büyük boyu da var. Büyük boyuyla birlikte aldım. Küçük şişemiz bittikçe dolduracağız. Afia markasına canı gönülden teşekkür ediyorum. Evet, Halit için bıcı bıcı vakti. Tabii ki de Safiye şampuanımız, bebek şampuanı. Burada da buraya koydum hemen lavaboya. Portakal bahçesi sıvı sabunumuz var. Burada da şampuanlarımız ve yüzey temizleyicimiz var. Bundan muhakkak alın, çok güzel kokuyor. Ben de şöyle sizlere herkes saçına göre, mesela saç dökülmesi olanlar çam ağacı özlü kullanabilirler. Zayıf ve kırılgan saçları olanlar da biberiyeli kullanabilirler. Ben de bunu kullanacağım, papatya özlü. Çok güzel, hepsi birbirinden güzel kokuyor. Şimdiden kullanacak herkes güle güle kullansın. Sağlık, sıhhat versin Rabbim.
Burada da limon sirkemiz, elma sirkemiz ve alıç sirkemiz var. Afia ailesine sonsuz teşekkürler. İnşallah tekrar Mekke'ye geldiğinizde tanışmak nasip olur. Ben de sizleri canı gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. Böyle temiz içerikli, yüzde yüz helal Türk malı ürünleri üretime başladığınız için inşallah çok kısa bir zamanda tüm dünyada duyulacak ve herkes severek de kullanacak diyorum. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Aşağıya internet sitelerini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz.
Anne seni çok seviyorum.
Ben de seni. Gel. Gel gel gel. Gel benim pamuğum. Oo, sevdin mi bunları?
Hı hı.
Kucak yap anne. Canım, canım, canım benim. Sevdin mi bebek bisküvisini?
Hı hı.
Oo, canım benim, canım benim.
Benim bebeğim var.
Evet. Oo.
Bak ben kahveyi döküyorum.
Eğer sizler de deneyimlemek isterseniz, Mücella Ağacım böyle güzel ürünleri biz de denemek isteriz derseniz buradan siparişinizi oluşturabilirsiniz. w w w nokta afia nokta com nokta t r. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum videoyu sonuna kadar izlediğiniz için. Artık bundan sonraki video Suudi Arabistan'dan gelir diyoruz. Haydi bakalım, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afia ailesine de sonsuz teşekkürler.
Kapattım. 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 Kapattım.